Metrobüs yolunda özellikle asfalt kaplaması nedeniyle üçüncü ve altıncı aydan sonra yolda deformasyonlar başlıyordu. Senede iki kere bu asfalt yollarda özellikle istasyonların tamamını yol güzergahında da dönem dönem yamalarla çalışmalarımıza devam ediyorduk. Yaklaşık yirmi yıl boyunca ilk günkü gibi mukavemetini koruduğu için deformasyon ve bozulmalara neden olmayacak. Yurt dışından sadece dört metrelik alanda, yani metrobüs yolunda çalışacak otokorkulukları vesaireleri sökmeden kendinden kalıplı özel bir makine yaptık. Biz gece betonumuzu dökeceğiz. Gündüz saatlerinde ise işte diğer işlemlerini uygulayacağız ve otuz altı saat sonra açacağız.
Ciddi maliyetlerle yenilenmesi gerekiyor. Beton yolda ise bu oldukça yüksek, uzun ömürlü.
yirmi senede bir yol yapılması var. Her sene yol yapılması var. Beyaz yolu tasarrufun en başında geliyor yani.
Yollar habire kazılıyor, bozuluyor, asfaltlarda çökme oluşuyor, tekrar bakımı yapılıyor.
Tabii formu bozulan asfalt araçlarda titremelere imkan tanıyor ve insanlar metrobüste rahatsız oluyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi metrobüs yollarını kalıcı olarak yenilemeye devam ediyor. Beyaz yol uygulaması, yani özel reçeteli beton kaplama tam yirmi bir yıl dayanıklı. Bu uygulama sayesinde hem bakım maliyetinden hem de yolcu konforundan ödün verilmemiş olacak.
Daha konforlu bir yol çekeriz. Araçlar için de güzel olur.
Metrobüs alanlarında araçların dar alanda tekerleklerinin de tek noktaya bastığını ve bu metrobüs araçlarının ağır tonajlı olduğunu hesaba kattığımız zaman sürekli bir deformasyon oluyordu asfalt kaplamada. İşte beyaz yol dediğimiz bu özel karışımlı beton yol uygulaması bu deformasyonların tamamen önüne geçiyor. yirmi bir yıllık bir alanda ilk gün yapıldığı gibi size yolda konfor sağlıyor.
O kadar rezil yolculuk yapıyoruz ki şu metrobüslerde. Şu yolların kötülüğünden, metrobüsün gürültüsünden. Şu sarsıntıya bak Allah aşkına ya. Beyin sarsıntısı geçireceğiz neredeyse. Bu ne rezilliktir ya.
Asfaltta giderken ses yok.